Şöyle bir tam ikimizi de görelim.
Ses, ses.
Aa, bir saniye ya. Güneş vuruyor.
Bence iyi ya.
İyi mi diyorsun?
İyi iyi, sen devam et.
He.
Sen etrafa çok bakıyorsun da moda gir.
Şimdi iyi galiba. Hocam o zaman başlayalım.
Evet, başlayalım.
Şu şey tribine geçmemiz lazım ya. İlk başlarda çok güzel yapıyorduk onu. 3-5. videolarda falan. Hani böyle birden giriyorduk okudum.
Ne gibi? Hayır.
Y'all know anything about the toll lane limit in this area?
We just came to eat over here. We don't know much around here.
Oh, yeah, okay. Thank you, man.
No problem.
Şimdi saygısız köpek. Saygısız. Ulan kamerayı görüyorsun. Kamera çekiyor orada. Geliyorsun bizi burada tribe sokuyorsun. Kardeşim hayvan eti yemiş ya. Ben anlamadım.
Bugün neredeyiz?
Bugün Truva'ya geldik. Corvette videosundan arkadaşlar bilirler.
Evet.
Orada Diyarbakırlı Şehmuz abi deyip duruyorduk. İşte bugün o gün. Atlanta'da en beğendiğim Türk restoranı Truva. Bir ara gidelim.
Diyarbakırlı Şehmuz abimiz gibi.
Şehmuz abimizle beraber şöyle bir sohbet muhabbet edelim. Şehmuz abi.
Şahmuz abi.
Bugün
Şehmuz abinin yanına geldik. Şehmuz abi bize bir söz verdi. Dedi metrelik kebap yapacağım. O zaman hocam ufaktan Şehmuz abinin yanına geçelim.
Yanına geçelim.
İçeride bizi güzel şeyler bekliyor. Güzel bir sohbet. Sohbeti çok güzel zaten Şehmuz abinin. Geçen hafta biz geldik arkadaşlar buraya. Gökten'le beraber. Orada bir konuştuk, bahsettik kendisine. Onu çok hoş karşıladı. Bugün de buradayız. Sizlere söz verdiğimiz gibi Steakhouse videosunda dediğimiz o işte Şehmuz abi göreceksiniz içeride.
Söz verdiğimiz gibi. Bundan sonraki videomuzda da Type R'la ilgili artık motor geldi.
Type R ne durumda mı?
Sadece arabanın içeri gelmesi <laughs> ekleniyor.
Geldi. Geldi.
Burhan'ın gözler gitti abi.
İşte orada değişik olaylar var arkadaşlar. Onları konuşacağız. Çayımızı kahvemizi içiyoruz.
<laughs> Aynen.
Eski günlerdeki gibi. 2 ay önceki gibi çayımızı kahvemizi içiyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Abi şu an neredeyiz? Gökten mi?
Atlanta'dayız.
Atlanta'nın neresindeyiz abi? Dükkan neresi?
Atlanta, Virginia.
Truva'dayız.
Evet, Truva'dayız.
Mekanın arkadaşlar işletmecisi, mekanın sahibi şu an bizimle beraber.
Şehmuz Gültekin.
Şehmuz abi hoş geldin. Hatta biz hoş geldik. Biz hoş geldik.
Siz hoş geldiniz.
Ağırladığın için çok sağ ol abi.
Biz de hoş bulduk.
Nasılsın abi? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, çok şükür.
<laughs> Arkadaşlar bunları mazur görün. Bunlar olacak.
Şimdi buranın ismi Truva. Türk restorantı.
Tabii. Bunu zaten az önce de söyledim. Steakhouse Corvette videosunda bahsetmiştik.
Hı hı.
Şehmuz abinin belki misafiri olabiliriz diye bugün olduk. Abi yemekler çok güzel. Burada steak yapmıyorsunuz değil mi abi?
Yok, yapmıyoruz.
Burada direkt full Türk usulü.
Aynı kampanya ama değişik.
Hı hı. Anladım, konsept farklı.
Değişik.
Abi şu benim çok ilgimi çekiyor. İçli köfte az önce de bir 5 dakikadır söyledim. Biraz kafanızı ütüledim ama.
Aynen.
Atlanta'da başka bir yerde
Aynen ben bunu görmediğim için zaten.
Ama bu değişik bir içli köfte değil mi?
ya değişik bir
Nasıl değişik yani? İçi mi farklı abi yoksa?
Yok, sosu.
Kızarmış mıydı?
Yoksa kızarmayla öyle de var yani.
Kızartma aynı.
Kızartma da var yani.
Sadece bu haşlama.
Ha, haşlama, evet.
Tamam aynen.
Ben karıştırdım.
İki türlüsü var zaten.
Hı hı.
Haşlama ve kızartma. Bu haşlama artı da mantarlı krema sos.
Hı hı. İçi mi? Allah Allah.
Altı.
Şu altındaki.
Evet. Evet.
Yani siz bunu yorum olarak siz yaptınız değil mi abi?
Değişik, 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 değişik.
Ya bir de benim bildiğim siz buradaki çoğu yemekte bu bölgenin damak zevkine göre uyarladınız.
Damak
Mesela o lahmacun, o sizin çok güzel bir lahmacun var.
taco gibi.
Taco lahmacun.
İşte taco gibi ama şahane bir şey yani. Ben ne zaman gelsem hep onu hakikaten onu söylüyorum yani.
Aynen. En çok satılan ne?
En çok satılan içli köfte, lahmacun.
Lahmacun.
Bu imza ürünler değil mi abi?
Bir de döner ilk başta yoktu sende değil mi? Sen sonradan koydun.
İlk yok, sonradan koydum.
Evet.
Döner siz abi dışarıdan mı et geliyor?
Yok yok, kendimiz
Yine hepsini kendiniz içeride. Bu arada ekmekleri de siz onları bile kendiniz yapıyorsunuz.
kendimiz yapıyoruz. Hiçbir şey dışarıdan almıyoruz.
Evet.
O çok iyi ya.
Evet.
Genelde çünkü dışarıda benim hani gördüğüm restoranlarda sadece bu Atlanta için de değil. Bu konsepti Mediterranean Turkish konsept yapanlar hepsi abi toptan alıyor.
Çoğu yok.
Hayır, en büyük problem ne biliyor musun bence?
İçeride siz restorancı adamlarsınız, siz biliyorsunuz.
Gerçek döner kullanmıyorlar.
Kullanmıyorlar.
Nasıl ya?
Gyro kullanıyorlar.
Gyro kullanıyor.
Allah Allah.
Evet. Birçok yer gyro kullanıyor.
Yunan döneri.
O sıkıntı. Zaten bir de abi onun kayış gibi bir tadı var.
O da
Hiç iyi değil ya.
o şey donuk.
Hakikaten. Valla.
Evet.
Şehmuz abinin şimdi yaptığı hani etle alakası bile olamaz yani hani.
Annesi aynen. Yok, alakası yok. Bir de onlar böyle şey donuk geliyorlar. Şimdi sağ baştan o arkadaşın ismi neydi abi?
Bu baba ganuş mu abi?
O haydari.
Haydari pardon. Baba ganuş hangisi oluyordu?
Arkadaşın ismi.
Baba ganoush yok burada.
Şey eggplant olan.
O eggplant.
O
Ha tamam.
Patlıcanlı o.
patlıcanlı.
Tamam.
İçli köfte.
İçli köftemiz var burada.
Humus.
Humus.
Humus, muhammara.
Muhammeret abi acılı mı bu? Ne oluyor olayı?
Acılı değil. Bu aslına bakarsan Arap mezesi o.
Biz abi şeyden bahsetmedik. Senin memleket Diyarbakır'dı.
Yani çok şükür.
Hani
<laughs>
Çok şükür.
<laughs> ondan bahsetmedik. Yani şöyle bir şey. Sen Diyarbakır'dan direkt buraya abi usta olarak geldin yani.
Atlanta. Tabii tabii.
Sen bu işi Türkiye'de de yapıyordun.
Türkiye'de değil.
Asıl zaten mesele o.
Evet.
Yani olayın, lezzetin gelen olayı tarafı bu yani.
Türkiye.
Hani adam oradan gelmiş. Çünkü normalde şu var.
Yani burada yetişme biri değil.
Heh. Öyle bir sıkıntı var. Amerika'da abi herkes işte buraya geldikten sonra farklı meslek gruplarına dalmış.
Yetişen. Ya.
Evet.
Hani hiç alakası olmayan bir işe tamam bu işte para var deyip girmiş. Ama sende öyle bir durum yok.
Ondan sonra da batmış.
Zaten o da buradaki en büyük farkı yaratanlardan bir tanesi bence. Hakikaten ha. Yani bu restoran işinde fark yaratan olay o yani. Türkiye'den eğer yani çok küçüklükten yapmak.
Ya şu anda mesela Atlanta'da herhalde Türkiye'de usta olarak gelen benim yani. Başka kimse yok.
Doğrudur. Yani benim
Hepsi
Evet.
bilgim yok zaten. Vardır belki, bilgimiz yok.
burada öğrenmiş.
Hı hı.
Burada yok.
Ama sen ilk Atlanta'ya gelmedin değil mi abi?
Ben ilk Dallas'a geldim.
Öyle mi?
Dallas'taydın. Evet, Dallas'tan
4 sene kaldıktan sonra orada.
Ne kadardır abi buradasın?
Atlanta'da 13.
13 değil mi?
Amerika'ya 17 yıl mı oldu?
17.
Az değil ya.
Evet, Atlanta'da 13'tü.
2005.
2005'ten beri buradasın.
Evet.
Vay be.
Bir de Şemuz abi bu ikinci Truva. Bizim
Bu ikinci tur oluyor.
Sizin bir tane daha mı vardı?
evet downtown'da vardı.
Ora ne oldu?
Orası şu an
Covid'den dolayı durdurdum orayı.
Tamam.
durdurduk. İtalyan oldu orası.
Anladım anladım. İyi. Ama şu an Truva bir tane var yani.
Sonra Şemuz abi
Bir tane var.
Peki abi açmayı düşünüyor musunuz başka bir bölgeye?
bir tane var.
Yapmayı düşünüyor musunuz?
Kısmet.
Kısmet.
Tabii çünkü şey yani.
Kader kısmet.
Bir de abi bak şimdi aklıma bir şey geldi.
Yaşarsa
Sizin abi müşteri kitleniz nedir?
Amerikalı.
Amerikalı değil mi? Hani bunu şunun için sordum. Yani ben biliyorum.
Türk çok az geliyor.
Ben biliyorum.
%5 Türk,
Öyle mi?
Evet, %5 falan.
Allah Allah. Ya bugün biz sabahtan beri buradayız.
%70 Amerikalı, %20 Arap, İranlısı olsun, Middle East, Middle East
Hı hı. İşte Afganı odur budur. Hı hı.
Cause you're a white boy in Brooklyn.
Daha buranın konum olarak bu Virginia Island bölgesi okumuş, kültürlü, orta üst.
Elit insanlar.
Elit insanların olduğu.
Hı hı.
Evet.
Bu bölge, yok bu bölge çok çok iyi bir bölge.
Harbiden sizin bölge farklı abi. Yani benim yaşadığım bölge biraz daha kuzeyde ve kuzey böyle değil. Daha yerli yani beyaz Amerikalıların yaşadığı bölge değil yani.
Yok burası
Hani oralar biraz daha karma.
Burası evet.
Bura tam böyle yani %80 üstü belki beyazdır buranın.
Evet, burası yani şey elit bir bölge yani
yok bu bölge
Ya güzel bölge ya.
okumuş insanların
Hı hı.
yani cahil insanlar.
yani böyle efendi saygılı aynen.
Efendi insanların diyelim. Hani şey de değil. Kafatasıcı da değil buradaki insanlar.
Yok burada kimse kimseye öyle danışmaz.
Böyle farklı bir gözle bakmıyor. Biraz daha Kaliforniya gibi.
Burada yaşayanların %20'si Türkiye'ye gitmiş gelmiş iş.
Bir detayı unuttuk.
Doğrudur.
Vedat Milor mü?
Çok önemli bir detay aynen.
Vedat Milor.
Aynen Vedat Milor de o da buraya gelmişti.
Böyle hem arka sokağımızda.
Arkadaşlar bakın çok önemli. Vedat Milor da burada yaşıyor. Atlanta'da yaşıyor. Onun da hatta tabii Şahmız abi demişti ki Vedat Milor oraya çok yakın bir yerde yaşıyormuş.
Öyle mi harbiden?
Sürekli eve paket alıyormuş. Hatta bir videoda biz onu da söyledik. Steakhouse videosunda. Ondan da bahsettik abi. Hani seni oradan bize öyle methettik. Çünkü seni orada yani Vedat Milor da seni övmüştü yani.
Tam böyle
Hani.
tam o tip insanlar burada yaşıyor işte. Tam Vedat gibi.
Tam Vedat Milor'un full İngilizce bile.
<laughs> Aynen.
Hani böyle
Tabii tabii.
Yani Vedat Bey'e de saygılar, sevgiler buradan.
Yok, Vedat Milor'dur.
Yani Vedat Milor hakikaten çok sağlam bir adam yani.
İlk 20'lerde.
Senin bu mekanın özelinde Şehmuz abiye söyleyeceğim şeyler var mı? Yani benim var birkaç bir şey.
Tatlılardan bahsedelim. Tatlı ne vardı? Tatlı ne vardı abi menüde?
Tatlı künefe var.
Künefe var.
Klasik kazandibi
Hı hı.
Kazandibi var.
sütle.
Ama senin kazandığın biraz değişik. Neden peki?
O da buranın yorumu mu var abi? Yani bu bölgeyle alakalı.
Bu da benim yorumum.
O da senin yorumun. Aynen.
Şemuz Gültekin yorumu.
<laughs>
Şemam.
Şehmuz abi ama bir deneyin ya. Harbiden bir deneyin yani. Ben bak bunu şunun için söylüyorum.
Evet.
Ben sadece kendim gelip de yediğimden değil. Bu arada şu detaya da girmek istiyorum. Sen biliyorsun da Şehmuz abi sen bilmiyorsun. İzleyenler de bilmiyor. Ben abi 8 ay kasaplık yaptım. Amerika'da yaptım ha.
Saplı maşallah.
Amerika'da ben 8 ay yani 8 ay ben Amerika'da kasaplık yaptım.
Arkadaşın yapmadığı meslek yok.
Nerede yaptın?
North Carolina'da yaptım. Ve bayağı bildiğin abi karkas et geliyordu. O karkas eti biz kesiyorduk. Videoları da var. Hatta onu da koyarız. Vallahi bak. Hani çok şahane.
Senin olay şimdi Nusret'e döndü. Nusret'te geçmişteki fotoğraf çekme ya.
İşte çünkü şundan dolayı abi ben kestim. Abi 8 ay kestim ben. Her gün. Şimdi ribeye kesiyordum, New York steak kesiyordum. Ya sürekli ve karkas geliyor. 40 kilo, 50 kilo.
Senin kasap olarak işin var mı?
Bunu şunun için söylüyorum abi.
Adamın elemana ihtiyacı var.
Tamam da bunu şunun için söylüyorum. Ya efendim şimdi kasaplık bir meslektir yani, o başka bir şey. Yani bunu şunun için söylüyorum.
Kasapçılar Gildi mesela.
Etten iyi kötü yine anlarım. 4 sene abi şimdi bir geçmişte de bir hamburgercide çalıştım. Yani gurme burgerdi güya bizim, hani hakikaten öyleydi.
Türkiye'de mi?
Tabii Türkiye'de yani orada ben ocakçılık da yaptım. Hani çok yapmadım ama hani anlarım yani, hani böyle haşır neşirdim.
Şeyini anlıyorsun yani.
Son 8 ayda buraya geldiğimde etle de iyi uğraştık. Şunun için söylüyorum. Et hakikaten lezzetli. Hadi beni geçin arkadaşlar, deyin ki ya Burhan sen sallıyorsun. Abi tanıdığım 5-10 kişi var. Bunların da ortak söylediği. Yani mesela buranın gelin İskender'ini yiyin. Buranın gelin lahmacununu yiyen çok insan var yani. Ben o şekilde geldim zaten. Hatta sonrasında da Vedat Milor'u gördüm. Ondan sonra zaten işte ara ara böyle.
Burada zaten bir de şöyle bir şey daha var. Çoğu restoranlar Türk restoranı olarak geçmiyor.
Geç.
Burası resmen yani Türk restoranı.
Sizin bildiğiniz.
Turkish Kitchen olarak geçiyor.
Doğrudur. Abi bir de zaten şu ya, olay şu. Yani içeride gösterdik, ekmekleri bile kendiniz yapıyorsunuz.
İçli köfte.
Yani şu içli köfte olayı ben çok beğeniyorum abi.
Burhan içli köfte, içli köfte, içli köfte.
Ben yani benim de memleketim, biz bunları yaparız.
Tatlı içli köfte.
Benim annem çok yapardı abi. Bunu yapmak harbiden büyük meziyet. Lezzeti de böyle farklı olunca ya abi şimdi abi sen şimdi daha iyi biliyorsun.
El lezzeti ya.
Amerika'da gerçekten lezzetli bir Türk yemeği yemek zor. İzleyen insanlar da, bizi Amerika'dan izleyenler de bunu biliyorlar.
Zor, zor.
Neden? O üründen de alakalı. Bir de usta tabii en son ustanın da o.
Üründen tabii ki de üründen yani. En sonki hamle ustalık.
Amerika'da işçi çalıştırmak zaten başlı başına bir olay. Kimi adamın
Bir bela.
Şöyle bir de son zamanlarda
eline zırhı vereceksin de adam o yani.
ya onu mu yapacak yani?
Yok, onu yapmaz.
Yediğin kebaplar genelde sosis gibi, affedersin.
<laughs> Evet evet.
Hakikaten öyle.
Köfteyi kebap Satıyor.
Şey gibi böyle lastik gibi çiğne çiğne ağızda şey bitmiyor.
Pide. Heh, aynen. Ya geçen, şimdi isim vermeyeceğim, bir yerde İnegöl köfte yedim. Tamam mı? Abi İnegöl köfte, ben sana anlattım muhabbeti.
Evet biliyorum.
Abi İnegöl köfte neymiş biliyor musun? Ben sordum, dedim bu hani siz mi yapıyorsunuz? Evet dediler. Bir tanıdıkla konuştum, onu anlattım. Ya dedim burada böyle İnegöl köfte var. Onlar kendileri yapıyormuş dedim. Adam bana dedi ki ya dedi nereden çıkardın Burhan? Öyle bir şey yok. Bana şey demişlerdi. Cihaza sokuyorsun, o cihaz böyle çıkarıyor. O yüzden bu kadar şekli düzgün demişti. Ben halbuki öyle bir şey değilmiş.
Doğrudur.
Yok, hazırmış yani.
Hazır.
Zannetmiyorum.
Frozen geliyor zaten.
Aynen öyle bir şey.
Bakkalda satılıyor.
İnsanlar öyle söylüyor. Heh, bana da ben o detayı vermeyecektim. Sen söyledin abi.
Bakkalda satılıyor.
Bakkaldan alıyorlarmış. Bana da bakkaldaki arkadaşlar söylediler.
Evet bakkaldan alıyor.
<laughs> Adı da hakikaten bakkal yani arkadaşlar. Türk şey marketi.
Türk
Ama adı bakkal diye geçiyor.
bakkalımız var.
Şehmuz abinin yanında bir kritik yapalım abi. Ben diyeceğim. Eğer Şehmuz abi olmadıysa olmadı diyeceğim yani.
Olmadıysa
Biraz
Ben
olmadı değil.
soğudu. Ama şu İskender'den ben bir tadına bakmak istiyorum.
sen bir kritik yap.
Şimdi senin pozitif olamayabilirsin sen. Senin de burayla bağın var. Ama önce ben bir müsaadenizle herkesten müsaade diliyorum.
Evet o yüzden sen yorum yap. Ben bir de negatif yorum yapar dayak yerim.
Bir de böyle tribe giriyorlar ya abi. Hakikaten bir şey söyleyeyim mi? Etin tadı geliyor. Gerçekten etin tadı geliyor.
Etin tadı kaybolmuyor.
Çünkü niye biliyor musun abi? Bak bu soğudu arkadaşlar. Belki yarım saattir burada. Ama yemin ederim abi. Yani baharat tadından ziyade önce et geliyor. Mesele de o yani. Hakikaten bir sıcakken sulu sulu yani. Hani öyle şey değil. Şu an tamam. Bunu neyi bekletirsen böyle olacak ama yok abi yine lezzetli yani.
Soğuyor, soğuyor.
Bunu böyle hani arkadaşlar böyle hani tribe girdin şey yapıyorsun değil. Bir iki defa böyle geldik yani öyle bir sohbetimiz muhabbet var.
Ya şey yapmaya gerek yok. Yorumun neyse odur yani.
Heh, o vallahi odur yani hani.
Eleştiri her zaman iyidir ya.
Bir de senin yanında bir de şunu deneyeyim ben. O kadar bas.
Onu da
Aa işte yakaladım.
yakaladım.
Yok, güzel bir şey yakaladım.
<laughs>
Şöyle bir şey. Normalde ben şunu bekliyordum. Diyordum ki içli köfte kesin kalın. Oradan bir trip sinema yaptılar diyordum. Batırmamla hemen dağılmaya başladı.
Evet haşlama olduğu için aynen.
Yani dağılmaya başladı dedim. Dağılmaya başladı dedim şey değil. Paramparça olmak değil. Bunu sakın şey yapmayın. Hemen dağıldı şey olarak. İndi aşağı çünkü hamuru şeyi pilavı ince.
Hamuru ince.
Bu çok iyi bir şey ya. Olay bu çünkü meziyet şudur abi.
Yoksa
Ha. Meziyet şudur. Ne kadar ince yaparsan bunu ve o dağılmazsa o zaman başarmışsındır. Bunun olayı budur.
Yani
Şimdi ben de doğuluyum, biliyorum yani bunu. Bizim annem yapıyordu.
ben Sivaslıyım pek.
Hani Sivas sanki İstanbul'da. <laughs> Yani sosa da bandırıyorum.
Hiçbir şekilde Sivas'tan fazla
Abi şey de bayağı bol.
Bu arada Atlanta'da da çok Sivaslı var ha.
Dur. Şunu şey yapayım.
Sivas'tan fazla Sivaslı İstanbul'da.
Aynen.
Arkadaşlar görün şuradan nasıl ne kadar fazla. Abi şuna baksana.
Tabii canım.
Bayağı hani eti basmışlar.
Basmış. Basmış.
Müsaadenizle şunu da bir deniyorum arkadaşlar.
Bizim Türk muhabbeti Atatürk.
Bak çok güzel. O soğanın karamelize tadı da geliyor. Ama ben şimdi bu alttaki sosa alışık olmadığım için ben sossuz tercih ederim. Bu benim yorumum. Ama bu şimdi bu bölgede de böyle gittiği için siz böyle yapıyorsunuz.
Öyle değil. Ya şimdi Amerikalı Hiçbir yemek yemez.
Hakikaten abi bizim gibi baharata alışık değiller onlar.
Aynen, buranın yorumu var yemeğin içinde. Her yemeğin içinde var aslında.
Tabii ben sossuz tercih ederim. Limon sıkarım üstüne, öyle yerim mesela.
O kızartmada iyi.
Hı, aynen. Veya bunda da acı şey yapıyorlar ya abi, salça sos böyle yağlı falan. O da çok güzel oluyor. Ama bu buranın damak zevkine daha çok.
Ya.
Ben çok az yedim ya. Ben hep şey abi, gariban.
Tavuk döner. <laughs> Ya sen var ya.
Tavuk döner.
<laughs>
Arkadaş İskenderci tavuk döneri.
Nasıl?
Güzel, ben biliyorum. Daha önce yedim.
Biliyor musun? Vallahi çok güzel. Ben şundan da ufaktan bir tadalım abi.
Bandım kaptanım.
Tabii abi.
Her yere bandır yani.
Tabii abi, daha buna dokunmadık.
Baksana.
Ağzımı da değdirmedim. Şöyle bir anayım yani. Müsaadenizle arkadaşlar.
Biraz da şey bandır. Humusa falan böyle.
Yok hocam bu. Müşteri geldi. Merhaba dedikten sonra bu geliyor.
Geliyor.
Yanında bir de bu ekmekle beraber adam siparişini verirken o böyle aynı Türkiye'deki usul şeydir yani.
Aynen. Zeytinyağı yerine bunu veriyor.
Bu ücretsiz bir de galiba.
Aynen.
Tereyağı yerine bunu veriyor.
Ücretsiz geliyor değil mi abi bu? Mesela işte o da önemli. Burada her şeyi yazıyorlar. Ben çok beğendim. Zaten sürekli geldiğimiz bir yer. Ara ara hani ara ara sürekli ara ara geldiğimiz bir yer. Abi eline koluna emeğine sağlık.
Afiyet olsun.
Şemuz abiye tekrardan teşekkür ederiz. En son arkadaşlar onu görmeyeceksiniz ama bir de çay içeceğiz. Çay da var. Hatta detay görüntülerini de ben onu da koyarım. Bir de çayımız var. Çay makinesi var yani ha. Öyle sallama falan değil yani. Hani.
Evet.
Orijinal hakiki Türkiye'de sen bir kıraathanede nasılsa aynı makine var burada çünkü. Olay o. Hani bakkalımızdan da geliyor.
Eminönü'nde mi gelmiş?
Eminönü'nden mi geldi?
Ha, orada da.
Harbi mi?
Evet.
Zaten o Truva yazıyor şeyde. Özel yapmışlar bunu.
Kazancılarda.
Diyarbakır'a buradan bol bol selam.
Diyarbakır'a selam.
Aynen öyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hocam bak kaçırıyorsun.
Neyi kaçırıyorum?
Kanala abone olmayı. Şemuz abi yorum yapsınlar, beğensinler. Hiç yapmıyorlar.
Niye yapmıyorlar?
Bizi sevsinler.
Abi bilmiyorum. Bir şeyler söyle Allah'ın seversen.
Yani illa kendimizi sallayalım mı?
'Cause you're a white boy in Brooklyn.
Açık olmadan olmuyor.
Bu kadar emek var arkadaşlar. Abone olup yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Mekanda dolmaya başladı. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.